Bir diğer çoklu regresyon türümüz adımsal regresyon Türkçesi, İngilizce stepwise regresyon olarak geçer. Hatta bazı durumlarda statistical regresyon veya istatistiksel regresyon diye adlandırılır. Şimdi bu regresyon türünün en önemli özelliği değişkenleri analize aynı anda dahil etmez. Ancak değişkenleri analize dahil ederken nasıl bir sistematik veya nasıl bir algoritma kullanır? Yaptığı şey şudur aslında. En başta bu tüm bağımsız değişkenler içinde, bağımlı değişken içinde, içerisinde en çok varyansa sahip olan değişkeni ilk başta analize dahil eder. Sonra geri kalan açıklanmayan varyansta e, dikkate alarak diğer değişkenleri e, içinde en çok açık varyans açıklayanı ikinci sırada e, ele alır ve sonra da üçüncü sırada, dördüncü sırada şeklinde devam eder. Bu süreçte eğer bir değişken anlamlı bir güce sahip olmazsa analize dahil etmez. Bir önceki örnekte enter yönteminde anlamlı yordayıcı olmayan değişkenlerde e, analize dahil edilmişti ve anlamlı olmadığını biz e, analiz sonucunda görmüştük. Bu regresyonun bir takım sınırlıkları vardır. İki değişken e, ilk başta bağımlı değişken ilişkin çok yakın korelasyon katsayılarına sahipse, yani ikisi de yüksek düzeyde bir varyans açıklıyorsa, çok küçük bir farkla bile olsa birinci o değişkenlerden bir tanesi daha yüksek olduğu için analize önce dahil edilecektir ve ortak varyansları yüksekse diğer değişken gücünü kaybedebilecektir. Bu noktada eleştirilir çünkü araştırmacının inisiyatifi ortadan kalkar ve bazı değişkenler önemli olabil, olsalar bile istatistiksel olarak güçlerini kaybedebilir. Yani ikinci tip hatayı artıran bir yöntemdir. Yani aslında güçlü etkiye ve anlamlı etkiye sahip olan bir değişken anlamlı etkiye sahip değilmiş gibi gözükebilir. Bu gücünü kaybedebilir. Kullanımı bir miktar riskli bir yaklaşımdır. Yorumlamada e, bir takım zorluklar olabilir. O yüzden regresyon, çoklu regresyon yeni öğrenen araştırmacıların ağırlıklı olarak standart yöntemi kullanması daha doğru olacaktır. Bu örneğe baktığımızda ilk başta analize birinci bağımsız değişken girmiş ve şu kısmı açıklamış. Geri kalan kısımdaki en çok açıklanan varyans üçüncü bağımsız değişken olduğu için ikinci sırada üçüncü bağımsız değişken girmiş ve ikinci bağımsız değişken en son sırada girmiş. Halbuki büyük bir varyans açıklamasına rağmen e, bir anda gücünü kaybetmiş. E, bu süreçte tabi araştırmacının inisiyatifi ortadan kalkıyor ve aslında teorik ve kuramsal olarak önemli olabilecek bir değişken gücünü kaybedebiliyor.
Şimdi adımsal regresyonu S P S S üzerinde e, örneklendirelim. Tekrar ilgili kısma geliyoruz. Bağımsız değişkenlerimiz zaten bunlardı. Değiştireceğimiz kısım metot kısmından enter değil stepwise'ı işaretlemek. Ee, Stepwise'ın kendi içinde backward, forward gibi türleri, çeşitleri vardır. Ancak o detaya şu anda girmiyorum. Burada dikkat edeceğim şeylerden bir tanesi de statistics kısmına gelip Recur Change'i de işaretlemek. Çünkü adımsal regresyonda bağımsız değişkenleri analize teker teker dahil ettiği için e, her bir bağımsız değişkenin varyansa e, yaptığı katkıları e, her adımda ayrı ayrı hesaplayabiliriz, görebiliriz. Yani unique varyansa katkılarında görmemize olanak sağlar. E, pek çok araştırmacı aslında bu nedenden dolayı adımsal regresyonu kullanır. E, ancak dediğim gibi sınırlıkları e, vardır. Araştırmacının inisiyatifini elinden, elinden alıp bazı değişkenlerin, önemli değişkenlerin gücünün kaybetmesine neden olabilir. Continue diyoruz ve OK diyoruz. Çıktılara baktığımız zaman gördüğünüz gibi üç ayrı adımda değişken analize dahil etti ve anlamlı yordayıcı olmayan e, kinestetik ve e, işitsel zekayı analize dahil etmedi gördüğünüz gibi. Yine Model Summary'de toplam varyansın yine aynı yaklaşık yüzde elli yedi olduğunu görüyoruz. Ancak Recur Change ve adımsal regresyon şunu bize veriyor gördüğünüz gibi. Toplam açıklanan yüzde elli yedi varyansın yüzde kırk altısını ilk değişken gerçekleştiriyor. İkincisi buna yüzde yedi katkı yapıp bunu yüzde elli üçe getiriyor ve diğeri de, üçüncüsü de yaklaşık yüzde dört katkı yapıp bunu yüzde elli yediye çıkartıyor. Adım adım bunları görebiliyoruz. Yine ANOVA, hani regresyon modelinin iş, iş, işe yarar bir model olup olmadığına ilişkin sonuçlar her model için ayrı ayrı yapılıyor. Bunların üçünün de istatistiksel olarak anlamlı olmasını bekleriz. Ayrıntıları önceki videolarda belirtmiştim. Katsayılar kısmına geldiğimizde bakın birinci değişkende okulun anlama puanı el, e, dahil ediliyor. İkinci aş-, aşamada ders devam durumu ve üçüncü aşamada matematik öz yeterlilik algısı, e, dahil ediliyor ve burada standart edilmiş katsayılar e, kısmında bu değişkenlerin göreli etkilerini görebiliyoruz. Stepwise regresyon kullanıldığı durumlarda cross validation yapılması önerilir. Yani, e, örneklerimizi ikiye bölüp yansız bir şekilde, e, ve her iki örneklem üzerinde de bu regresyon analizini yapıp, e, sonuçları karşılaştırmamız önerilen bir durumdur.